Şimdi senden bu sene şampiyon Galatasaray'ın kadrosunu puanlamanı isteyeceğim. Muslera.
Muslera sezon genelinde değil mi bunlar? Tabii son haftalara bakmıyoruz. Sezon genelinde 7 puanlık oynadı bence. Çok eski Muslera gibi değildi sezon genelinde.
Salay ya da Şalay.
Şalay iyiydi. 8 diyebiliriz.
Sanchez'e ne diyorsun?
9 net. Çok iyiydi yani. Bence zaten Süper Lig'in en iyi stoperi Skriniar ile birlikte.
Peki partneri Abdülkerim.
O da 9.
Eren Elmalı.
Ya Eren Elmalı'yı henüz tam çözemedim. O yüzden 7. Hani henüz yani çok şey göremedim ya. 7.
Torreira.
Torreira 9. Her maç mı bir adam iyi oynar? 10 da olabilir hatta yani. Her maç mı iyi oynar?
Lemina.
Ya Lemina bir iniş bir çıkış. Fenerbahçe maçında çok iyiydi. Sırf onun hatırına 8 diyorum. Ama hani böyle çok iyi de kötü de diyemem ama iyiydi ya. 8 de iyi puan zaten.
Tamam. Peki bir diğeri Sara.
Sara bir ara istatistik yapamadı. Ya o yüzden ona da 7.5'tan 8 vereceğim. Şimdi şampiyon kadrodan bahsettiğimiz için çok düşük puanlar zaten ona. Sara çok iyi bir oyuncu ama bir düşüşü vardı sezon genelinde.
Pekala. Peki Yunus Akgün.
Yunus Akgün bu sene 9'luk oynadı ya.
Barış Alper.
8. Son hamleleri yapamıyor.
Ve asıl vitrindeki kişiyi mi soracağım? Osimhen.
Sezon genelinden dolayı bir yarım puan kırıp 9.5'tan 10 diyorum. İyi başladı. Düşüşe geçti. Zirvede bitirdi. O yüzden 9.5'tan 10.
Evet, sorularımız bu kadardı. Teşekkür ederiz Ercan.
Sizler de yorumunuzu yaparsanız sevinirim.